Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir cihaz inceleyeceğim. Ama var ya, cihaz güzele benziyor. 165 Hz'lik bir monitör aldım. ViewSonic'e ait 27 inç. 1 milisaniye tepkime süresi var. Bakalım açalım. Kutu içerisinde neler var. İlk önce onlara bakalım. İnşallah güzeldir. Ben aldığımda fiyatı 1699 liraydı. Şu an fiyatı 2 gün geçti. 2 gün geçtikten sonraki fiyatı 2600 lira. Galiba çöktüler. Anladılar bizim çökeceğimizi. Çok uygun fiyata buldum bence ya. Fiyatı iyiydi. Şu açılışlarında var ya bıçakla. Bakalım neler varmış içerinde. İnşallah HDMI yollamışlardır. Vallahi HDMI kablom yok. Sıkıntı olmasın. Bakalım neler var. Açalım. Şimdi ilk önce söyleyeyim. Dandik bir köpükle doldurmuşlar içeriği. Bakalım. Hoppa. Geliyor. Oha. Anasını satayım. Dolu da dolu. Evet. Buradan başka kutu boş. Hepsi köpükte. Bakalım neler var. Burada. Vay, bir adet HDMI. Güzel, iş görür. Güç adaptörü, kablosu artık neyse. Burada bir garanti belgesi var. Ayağı burada. O ayak. Ayağın burası metal. Güzel, sevdim bu özelliği. Plastik değil. Yani iş görür. Ayağın üste doğru gidecek kısmı da metal. Bu da çok güzel. Bu da hoşuma gitti. Şöyle. Buradan sabitleyeceğiz. Bakalım. Halledeceğiz o işi. Adaptör çıkıyor. Kaç voltmuş? Hemen bakalım. 4 amper 12 volt. Güzel. Sevdim. Vallahi güzel. Kutu içeriği dolu dolu. HDMI çıkması benim için kafidir. Şu köpüğü alalım. Ekranımızı alalım. ViewSonic. Vay. Nereden alalım? Buradan. Gelmiyor. Şöyle. Evet. Şöyle. Bir kutu. Dolu dolu bir ekran. 27 inç. Evet. Kocaman bir ekran düşündük. Kör. Yani kavisli ekran. Şöyle. Daha net detaylı çekelim. Açalım bakalım.
Oo. Valla güzele benziyor. İlk izlenimim çok kalın değil. Çok ince de değil tabi. Ancak güzele benziyor. Kavis gözüküyordur. 27 inç. Güzel valla. Önce arkalarını monte edeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi montajına geçelim. Montaj çok basit. Bu monitörün arka tarafına takılıyor. Şu kısma. Bu da buradan ayağa takılıyor, alt ayağa. Alt ayağa takarken şuradaki olan cıvatalı kısım buraya gelecek. Şundaki cıvata buraya gelecek. Buradan sabitleyeceğiz. Arka tarafındaki silikonu çıkaralım. Buradan da sabitleme vidası var. Oradan sıkacağız. Yani yapalım şöyle. Şurayı sıkıyoruz. Elinize sıkın. Ondan sonra bir tornavidayla. Zaten düz tornavida. Ben de şimdi tornavida yok. Ben şu bıçakla sıkacağım. Ondan sonra sabitledikten sonra ayak kısmını şuradan alttan geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şu mekanizma şuradaki çentiğin arasına girecek. Şurada da bir boşluk var. Oraya da kutu içinden çıkan şu vida takılacak. Hemen şurayı hızlıca yapalım. Çıt diye zaten giriyor. Vidayı da oraya takalım. Bu vidayı da şuraya takalım. Buraya taktıktan sonra buradaki vidayı da güzelce sıkalım. Evet, montajı bitirdik. Şimdi cihazı kuralım. Bilgisayarda görüntüye bakalım. Nasıl bir görüntü veriyor? Ses seviyesi nasıl? Yeterli mi? Bunu görmüş oluruz. Cihazın içindekileri çıkan adaptör ve kabloyla kurulumunu yapalım. Zaten çok basit. Bir tane power supply kablosu çıkıyor zaten. Standart. Bir tane de adaptör çıkıyor. Power supply'yi şuradan açalım. Cihazın en çok benim ilgimi çeken kısmı hem fiyatı oldu hem de boyutu. Yani boyut 27 inç ve 165 Hz. Yani bu fiyata yani bulmak çok mümkün değil aslında da çok enteresan bir şekilde denk geldi. Bayram arifesi almıştım. Güzel bir cihaza benziyor. Bakalım, göreceğiz. Adaptörünü takalım.
Adaptörü şuraya bırakalım. Şurada güç girişleri var. HDMI güç. Hepsi şurada. Göstereyim. Güç. HDMI, HDMI, display ve AUX giriş. HDMI'yi de açalım. HDMI kablosu önemli ya. Bazen içinden çıkmıyor cihazların. Problem oluyor. Uğraş dur, ara dur. Evde yoksa bir de almakla uğraşıyoruz. Güzel ama sevdim. Ama kutuyu beğenmedim. Kutu tasarımı çok sade kalmış. Evet arkadaşlar, alt kısımda 5 tane tuş var. En soldaki tuş açma kapama. Ortadaki tuş ayar tuşu. Buradan HDMI portunun bir ya da ikincisi ya da display portu seçiyoruz. Bunda VGA portu yok. Onun dışında buradan ses ayarını yapabiliyoruz. Monitörde ekstra olarak hoparlör bu mevcut. Onun sayesinde. Buradan görüntü ayarını FPS, RTS Game ya da bu film, web, buna göre ayarlar yapabiliyoruz. Onun dışında renk ayarlarını buradan halledebiliyoruz. Buradan setuplardan dil seçenekleri var. Bakalım hep beraber Türkçe var mı? Evet. Türkçe seçeneği de mevcut. Türkçeyi seçelim hemen. Dil olarak Türkçeyi seçtik. Evet. Onun dışında ne var? Güç ayarı var. Uyku modu var. Ekonomik mod, otomatik algılama, bellek geri çağırma tarzı modlar var. Tabi bunları zamanla kullanarak öğreneceğiz. Netlik, burada mavi ışık. Burada yine renk ayarları var manuel olarak. Burada kontrast, parlaklık falan, o tarz şeyleri ayarlayabiliyoruz. Evet, şimdi cihazın hem ses hem de görüntü kalitesini görmüş oluruz. Video açalım kendi videolarımızdan. Şu videomuzu izleyelim. Bakalım. Görüntü olarak beni gayet memnun etti. Yani çok yeterli bir görüntü var. Hoş yani. Ses konusunda birazcık sesini arttırabilirsek.
Çok iyi bir ses yok ancak yeterli seviyede yani. Şöyle söyleyeyim. Ne bileyim, yanındayken film izleyebilirsiniz. İşinizi görür. Öyle diyeyim. Ama aman aman bir ses yok tabii ki de. Drone ile ilgili içerikler de yapıyorum. Araçlar hakkında içerikler yapıyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Çok sevinirim bu konuda. Yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Sizlerin destekleriyle daha iyi yerlere umarım geliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapabilirsiniz. Ürün hakkında soru sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Sizin için bir link de bırakırım. En uygun fiyatta. Link üzerinden satın da alabilirsiniz. Ben gayet memnun kaldım cihazla. Tabii daha çok vakit geçirdikten sonra daha iyi duygularımı, hislerimi sizinle paylaşırım. Onun dışında kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.